Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün FiveLive'da bir rehber videosu çekeceğiz meslek tanıtımlarıyla alakalı. Bugünün ilk videosu ustabaşı olacak. Ustabaşı en çok sorulan mesleklerden biri. Ne işe yarar? Onları göstereceğim bu videoda. Hemen belediyeye geliyoruz. Ve ardından bu hanımefendiden mesleği alıyoruz hemen. Bu mesleği yapmak için 3 seviye üstü olmanız lazım. Seviyenizi de M'ye basıp istatistiklerden buradan görebilirsiniz. Bilginiz olsun. Mesleği aldıktan sonra haritada şu bölgeye gidiyoruz. Hamallık bölgesine. Şöyle biraz yandan işaretlerseniz veya şuradan işaretlerseniz çok daha iyi olur sizin için. Çünkü otobana yönlendiriyor direkt. Bilginiz olsun. Oraya gittiğimiz zaman tekrardan videoyu başlatacağım. Evet, hamallığın oraya geldik şu anda. İşimizle beraber. Tam burada bir kişi bulup onu işe alacağız. Merhabalar.
Merhabalar, buyurun.
Benim bir şirketim var da katılmak ister misiniz?
Olur. Ne gibi bir iş?
Çuval taşıyacaksınız sadece.
Ha, tamam.
Size de bir maaş vereceğim.
Nasıl yapıyoruz? Tamamdır. Nasıl yapıyoruz peki?
Şöyle gelin, hemen yardımcı olayım ben size. Şöyle size bir sözleşme uzatacağım. İşten çıkar mısınız bir? Şu an sözleşmeyi imzalatamıyorum. Tamamdır. Şöyle buyurun.
Tamamdır. Kabul ettim.
Tamamdır. Şu an iş alabilirsiniz. Çalışmaya başlayabilirsiniz. Ben size bir maaş vereceğim. Bilginiz olsun.
Tamamdır. Ben yapıyorum o zaman işimi.
Tabii. Bu kişi çalıştıkça bize de %10 bir miktar para geliyor. 60 dolar kazanıyorsa kişi bize de 6 dolar olarak geliyor. Bilginiz olsun. Ve en sonunda kasadan kişiye maaş verebiliyoruz. Biz şu anda iş yapmaya başladı. Gördüğünüz gibi şu an teslim noktasına gidiyor. Kişi iş teslim etti şu anda çuvalı. 6 dolar bize geldi. Şöyle gelin isterseniz size maaş vereyim.
Tamamdır.
Ne kadar çok kişiyle yaparsanız bu mesleği hani o kadar çok para gelecektir.
Şöyle gelin. Yakın olmanız lazım bu arada kişiye, bilginiz olsun. Kişinin ID'sini yazıyoruz burada. Ve kişiye maaş verdik.
Oo, gerçekten çok karlı meslek. 120 dolar aldım tek seferde.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Asıl ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir iş yapılabiliyor. Ve bize de 6 dolar geldi arkadaş sayesinde. Dediğim gibi hani ne kadar çok kişi olursa o kadar çok maaş alabiliyorsunuz ve kişi çalıştırabiliyorsunuz. Bilginiz olsun.